Ayrıca dededen kalma bazı tesbihler var. Şöyle bir bakalım. Genellikle maskot kullanıyorum. Gerek kaya kehribarda. Bu güzel bir kaya kehribar. Ukrayna. Günümüz ürünü. Yine bir maskot daha. Yine kaya kehribar. Bunlar maskottan bozma zazalar. Diğer kayaları kırılınca böyle üstünde savatlı eski gümüş küpeden bozma püsküller yaptım. Kendim yaptım zaten. Bu dede yadigarı. Katalin. Eski bir ürün. Minimum 50 yıl. Bu da dedemin annesinden kalma. Yine dede yadigarı diyebiliriz. Muhtemelen sıkma bu. Püsküller zaten ben taktım. Bir tek şu ucundaki orijinaldi. Haricini ben taktım. Şu yine dededen kalma. Kanayan bağ ama orijinal. Minimum 30-40 yılı var. Çünkü dedem 30-40 yıl önce rahmetli olduğu için Bunlar maskottan bozdum kaya kehribarlar. Fil dişi zaza tesbih. Papaz tesbihi diye geçiyor ama bunu bir antikacıdan aldım. Şöyle toplu göstereyim. Yine dededen kalma Necef diye geçiyor bunlar. Yine dededen kalma. Bu plastik zaten. Şu mahjong taşından yapılma katalin. Bu bizim sandıktan çıkma bir ürün. Katalin değil. Muhtemelen plastik. El yapımına benziyor. Şu yine dededen kalma ama katalin değil. Sıkma da değil. Muhtemelen plastik bu. Termoplastik bir ürün. Ama manevi değeri var tabii. Aynı şekilde yine dededen kalma değişik bir plastik. Geri kalan günümüz tespihlerine genellikle sıkma ve ateş seçmiyorum. Onlar benim gözümde tamam termoplastik. Yani hiçbir farkı yok. Gene eskiden kalma, dededen kalma Oltu taşı. Yine haçtan gelen bir gümüş tesbih. Yine 925'er bir gümüş tesbih. Bonibon diye geçiyor. Bonibon kaya kehribar diye geçiyor. Baltık olabilir. Ama güzel. Güzel bir ürün. Yine bizim sandıktan çıkma bir maskot. Katalin değil. Muhtemel plastik bir ürün. Yine şöyle eski boncuklardan bir ürün var. Yine dededen kalma sert bir plastik veya sıkma ama yanmıyor. Eski bir ürün. Yine 40 yıllık. Onun haricinde haçtan gelen ürünler. Yine kullanılmış bir 10-15 yıllık bir tesbih.